Kardeşler, Allah için soruyorum sizlere. Yeryüzü niye sallanmasın ki? Bu depremler niçin olmasın ki? Allah Azze ve Celle yeryüzüne niçin emretmesin? Ya ey yeryüzü sallan diye. Allah Azze ve Celle daha önce Nuh Aleyhisselam'ın kavmini helak ettiğinde ey gök suyunu boşalt dedi. Ey yer suyunu çıkar dedi. Daha önce göğe ve yere bu şekilde emirde bulunan Allah Azze ve Celle bugün yeri altımızdan, ayaklarımızın altından götürüp getirmez mi? Yerin sallanması için, depremlerin olması için nice sebep var. Ama depremlerin olmaması için neredeyse hiçbir sebep yoktur. Yeryüzü niye sallanmasın ki? İnsanlar bu kadar alkole yönelmişken, insanlar bu kadar zinaya yönelmişken yeryüzü niye sallanmasın? İnsanlar fuhşiyatın, fıskın, fücurun içerisinde bu kadar aşırıya gitmişken, insanlar için böyle artık had ve hudut sınırları insanlar bu şekilde tanımazken yeryüzü niye sallanmasın ki? Kardeşler, yeryüzü niye sallanmasın? İnsanlar bugün alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı hadlerini bu kadar aşmışken, Allah Azze ve Celle'nin emirleri ve yasakları varken, onlar Allah'ın dışında başka ilahlar edinmişken yeryüzü niye sallanmasın? Rızkı veren Allah, işleri düzenleyen Allah, her şeyimizi veren Allah, bizleri yaratan Allah, yağmuru üzerimize yağdıran Allah, her şeyimizi veren Allah'ken buna rağmen parti liderlerine giden, buna rağmen şeyh efendilerine giden, buna rağmen kabirlere, yatırlara giden insanlar Cumhurbaşkanına veya başbakana veya milletvekillerine Allah Azze ve Celle'ye vermeleri gereken hakkı Allah'a vermeyen insanlar bu kadar çoğalmışken yeryüzü niye sallanmasın? Yeryüzünün sallanması için nice sebep var. İnsanlar bu kadar alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı hadlerini aşmışken, şu Ramazan günlerini geçirdik, sözde ben Müslümanım diyen insanlar oruçları tutmazken, namazları kılmazken, hac yapmaz, zekatlarını vermez, sadakayı da vermez, iyiliği emretmez ve kötülükten de nehyetmezken yeryüzü niye sallanmasın? Yeryüzü niye sallanmasın? Bacılarımız esir kamplarındayken, bu kadar insanlar zulüm görürken, kardeşlerimiz cezaevlerindeyken, artık zulüm anaların rahimlerine kadar ulaşmışken yeryüzü niye sallanmasın? İnsanlar, Müslümanlar bu kadar zulüm görürken, Müslümanlar ve İslam dini bu kadar aşağılanırken yeryüzü niye sallanmasın? Allah Azze ve Celle yere niye emretmesin? Ey yer sallan diye. Ey yer onları sars diye Allah Azze ve Celle niye böyle bir şey yere emretmesin? Yeryüzünün sallanması için niye sebep var? Ama yeryüzünün sallanmaması için, yeryüzünün sabit kalması için neredeyse bugün böyle zikredebileceğimiz bir sebep kalmamış. Allah Azze ve Celle bizi muhafaza etsin.